Şok transfer piyasasını aylardır sallayan Victor Osimhen-Galatasaray aşkının başrolde olduğu pembe dizi artık sona eriyor. Sürprizler her zaman köşede olsa da Nijeryalı yıldızın Galatasaray'a kalıcı transferi kısa süre içinde ya bugün ya bugünden de yakın resmiyet kazanacak. Yarın büyük gün, transferin tamamlanması için geriye sadece sağlık kontrolü ve imza töreni kaldı. Pazartesi günü büyük gün olabilir. Toplam anlaşma 75 milyon euro değerinde. 40 milyon euro önümüzdeki birkaç gün içinde, Temmuz ayı sonuna kadar ödenecek. Kalan 35 milyon euro ise 2026 yılı içinde ödenmek kaydıyla 17,5 milyon euroluk iki taksitte bölünecek. Operasyon hız kazandı, De Laurentiis'in sözleşme sürecini ilerletmek için talep ettiği meşhur akreditiflerin ulaşmasının ardından anlaşma hız kazandı. Bu banka teminatları, müzakerelerin son aşamasını başlatmak ve transferi belirleyici bir dönüm noktasına getirmek için gerekliydi. Son detaylar kaldı, geriye sadece son detaylar kaldı. Sağlık muayeneleri, imzalar ve resmi açıklama. Tüm bu adımların pazartesi günü atılması bekleniyor. Napoli ve Galatasaray arasındaki anlaşmada ayrıca, Osimhen'in 2027 yılına kadar İtalya'ya transferini yasaklayan bir madde ve oyuncunun gelecekteki olası satışlarında %10'luk bir payda yer alıyor. Canlı yayında açıkladı, FIFA menajeri Claudio Anellucci, Luca Sircine'nin sunduğu ve bir Station Radyo'da yayınlanan bir Football Club adlı radyo programda Osimhen transferini değerlendirdi. İtalya karşıtı maddenin ne kadar geçerli olduğunu bilmiyorum. Bu gibi durumlarda hukuk canavarları gerekir. Çünkü böyle bir maddenin, bir yargıcın önüne getirildiğinde haklı çıkarabileceğine inanmıyorum. Böyle bir sınırlamanın yasal olarak sürdürülebilir olup olmadığını söyleyemem. Taraflar arasındaki sözleşmeye dahil edilmiş özel bir anlaşma olduğunu varsayabiliriz. Ama nihayetinde her zaman bir irade meselesidir. Belki 6 ay içinde Juventus, Milan veya Inter gibi bir İtalyan kulübü gelip masaya tonla para koyar ve Galatasaray bu maddeyi görmezden gelir. Yani, bu olabilir. Tekrar ediyorum, tam olarak anlamadığım teknik bir ayrıntı ama yasal olarak uygulanmasının çok zor olduğunu düşünüyorum.